Adana merkezli üç ilde yüz elli milyon liralık yasa dışı bahsi yöneten şebekeye yönelik yapılan operasyonda yakalanan şüphelilerden on sekizi tutuklandı. Alınan bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri yasa dışı bahis şebekesine yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin üç ay süren teknik ve fiziki takip sonucu bir üç ilde birçok şüpheli belirlendi. Bunun üzerine Adana merkezli İstanbul ve Mersin'de on dört Ekim'de eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda otuz şüpheli yakalandı. Şebekenin beş farklı yasa dışı bahis paneli üzerinden aylık yüz elli milyon Türk lirası haksız kazanç sağladığı öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden on sekizi tutuklandı. on birisi adli kontrol şartıyla, birisi ise emniyetten serbest kaldı.